Nasıl sınavınız?
On numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al- alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yalan yok.
Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer?
Şimdi abla erk, e, eşitlik. Biz işte çalışıyoruz, o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor.
Hatırlamak için neler yapıyorsunuz?
Ha hatırlamak için git, gittik mi eve gittik mi yani elimizde ne oldu mu onu veririk. Cebimizdeki parayı hepsini onlara veririk. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.
Bana bak lan, anasını siktimin tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan, yarrağımın kafası sana ne lan, kafam dağıtmış oluyor tamam mı, amına koyarım. Bilgisayarını siktiğime. Orospu çocuğu.
Hayır anne, söz verdiniz. Bunun için beş altı çeşitli kader ve Hayır! Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Beni hastanede konuşturmayın.
O küfür yok. O küfür yok. O küfür
Küfür etmeyeceksen tutup gideceğim.
Öyle şey yok.
Çok ayıp.
Vermeyeceğim ben kan, vermeyeceğim, istemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim. Vermek istemiyorum, canım vermek istemiyorum. Burası bir hastane, uyuştururlar onlar bunu senden. Bu hastaneyi sikeceğim ha. Bu hastaneyi ben...
Kardeşimiz diyor ki, sevgili Mehdi Efendimiz, ben on altı yaşındayım. Rotterdam konferansında tabi oldum. Şu an elli bir bin zikirdeyim ve zikrimi zevkle çekiyorum. Ama yine de içimde bir şüphe var, tabiiyetim geçerli oldu mu diye. Henüz namaza başlamadım ama zikrimi aksatmadan her gün çekiyorum. Efendimiz bana lütfen cevap verebilir misiniz? Tabiiyetim kabul olmuş mu diye. Bilmiyoruz. <clears throat> Evet evladım, tabiiyetin kabul olmuş. Şimdi zikirlerine namazla ilave etmelisin ve bana da rapor vermelisin.